Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere takılarımı ve tokalarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Almanya'da teşekkür edelim ve şimdi aramıza yeni katıldı Coşkun Başbuğ'a sözü bırakacağım.
Evet arkadaşlar, başlayalım lafı uzatmadan.
Bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletelim ve sonrasında da dediğimiz gibi helikopterlerle ilgili ekranın hemen altında son dakika bilgilerimiz de yer alıyor ama bu cümleyi bilgilendirme anlamında paylaşıp bırakayım.
O hepsini atacağım arkadaşlar bu arada. Yani oje var ama kurumuş. Bunun boyası akmış arkadaşlar. Bu gözlük yeni yani.
1996'dan bu yana kullanılan helikopter, Silahlı helikopterler Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde 3 kez kazaya karıştı.
Ben bunu belki atmam arkadaşlar. Orada rengi böyle bozuk falan görülebiliyor ama bunun yeni olduğu görülüyor.
28 askerimiz o kazalarda şehit olmuştu.
Ve markalı olduğu için atmayacağım.
Bu bilgiyi de paylaşıp Coşkun Başbuğ'a sözü bırakalım yaşananlarla ilgili gelişmeler ve yorumları için.
Kolye görüyorsunuz. Çok eski. Bunun üstüne adımı yazmayı unuttum ama ben bunu atmayacağım.
Akşam öncelikle konuklarımızı izleyen ve dinleyenleri saygıyla selamlayayım.
Atmayacaklarımı buraya koyacağım.
Ardından şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar dileyelim.
Aa, dondurmalı küpem. Ama şey ucu gitmiş. Ucunu takacağım ve bunu atmayacağım tabii ki.
Gerçekten son dönemlerde, özellikle şu son birkaç yıl terörle mücadelede çok büyük mesafe kat ettik.
Bu tabii ki kırılmış ama üstteki boncukları alacağım diye atmayacağım.
Orada artık hani hayal gibi gelen noktaya geldiğimiz günleri konuşmaya başladık.
Bu yüzük benim çok eski yüzüğüm arkadaşlar. Bunu da atmayacağım tabii hediye geldiği için.
Bitti mi, bitiyor diye cümleler kurmaya başladık.
Ay, arkadaşlar hediye geldiği için atmayacağım.
Ve o süreç içerisinde yani bizi o noktaya getiren sürece baktığımız takdirde de inanılmaz can siperhane bir mücadelenin görüyoruz.
Bu kuzenimden hediye. Bundan tam ben de tanım. Bunu kendi ellerimle yaptım arkadaşlar, dolandı o.
Ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu 24 saat esaslı, bayramı seyranı olmayan, cumartesi pazarı olmayan, gecesi gündüzü olmayan ve gerçekten bütün milletin Türkiye'de çok maddi ve manevi kayıplar yaşadığı terörü bitirmek üzere odaklanan bir askeri
Bunu kendi kuzenim verdi. Bu çok eskiden aldım diye atılacak. Bu beni yüzük bunlarla boncuk yapacağım. Atmayacağım.
Aa, kapıya doğru.
kitle var. Ve bu bahsettiğimiz askeri kitlenin bütün hedefi ülkeyi bu şerle beraber kurtarmak.
Bu kurumuş, dalmış, malmış. Atacağım.
Ve buna yönelik de yürüttüğü faaliyetlerde gerçekten yerinden generaline kadar rütbe farkı gözetmeksizin çok büyük fedakarlıklarla bir süreç yürütüyor.
Bu ne? Bunlar atılacak. Tokam atılmayacak tabii ki. Çok tatlı bir toka olduğu için. Bu diğerinin
O
Şimdi ben olayı başından beri
şey olduğu için, takım olduğu için atmayacağım.
bağırıyor ne bileyim.
takip ettim.
Bu dondurmalı küpeyi atmayacağım.
Sahadan ilgili askeri yetkililerle, evvel tanıdıklarımızla yaptığımız görüşmelerle yapılan açıklamalar zaten birebir örtüşüyor.
Çünkü tek yeni takacağım. Bu atılacak. Bu ne işi varsa artık burada arkadaşlar.
Olayın tamamen hani sonda söyleyeceği başta söylemek adına bir teknik arızadan kaynaklandığını belirtmek isterim.
Neyse atmayayım, kalsın. Bu yüzük atılmayacak. Tabii ki çok güzel bir yüzük dışarılarda.
Çünkü bir takım şer odaklar içte ve dışta hemen durumdan vazife çıkararak kendi lehine çevirmenin yollarını arar vaziyette bir takım kara propagandalar yürüttüler.
Bu artık kırılmış ve çöpe gidecek arkadaşlar. Bu çok eski, çok boncuklarıyla bir şey yaparım. Şöyle bırakayım. Bu telefon tabii ki atılmayacak.
Ve bu konuda içeride ve dışarıda yoğun bir saldırı devam ediyor.
Onun için şuradan kalsın. Nasıl bir şeyse.
İşte bu saldırıları bertaraf etmek adına bu cümleyi de kurmak isterim.
Bu tabii ki atılacak çünkü dolanmış.
Olayda ne bir pilotaj hatası veya ne bir dışarıdan müdahale asla söz konusu değil.
Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Tabii ki atmayacağım.
Tamamen teknik arızadan dolayı kaynaklanan bir kaza kırım söz konusu.
Tekli küpelerim falan burada var arkadaşlar. İkinci çekmecem de var.
Ki ben olaydan hemen sonra ilgili askeri yetkililerle yaptığım görüşmede olayın görgü tanığı olup helikopter pilotunun helikopteri indirmek üzereyken ve bu yönde bir gayreti varken düşme gerçekleşti şeklindeki vurgusunu özellikle belirtmek isterim.
Bu tabii ki atılmayacak. Arkadaşlar ben bununla bileklik yani kolye yapabilirsem yapacağım ve atılmayacak. Evet, bu onun takımı olduğu için atılmayacak. Bu tabii ki atılmayacak. Tekleri falan var arkadaşlar.
Zira burada yani pilotlarımıza hep örnek veririz.
Benim bir sürü küpelerim vardı ama arkadaşlar hepsi kaybolduğu için. Bu tabii ki teki var diye atılmayacak.
Gerçekten bölgeyi çok iyi bilen ve bu konuda da çok deneyimli pilotlarımız devrede.
Bu tabii ki atılmayacak.
Ve Yapılan faaliyetlerin de ne olduğuna bir şöyle pencere açmak isterim.
Tabii ki atılmayanları. Bu dondurmalı küpemin arkası. <laughs> Arkadaşlar robot gibi konuşuyorum.
Üzerine konuştuğum, az önce de rakamlandırdığım Kudüs daha çok müfettiş faaliyetlerde kullanılan, personel naklinde kullanılan ve operasyon ve harekatlarda pek kullanılmayan, kullanılması verilmeyen bir helikopterimiz.
Bu artık kopmuş. Mopmuş, atılacak. Bu atılmayacak. Çok seviyorum. Bu açacak Allah aşkına arkadaşlar. Bunda ne arıyor?
Ve burada yürütülen faaliyetin ne olduğu konusunda yaptığım araştırmada da bir denetleme faaliyeti olduğu ortaya çıktı.
Aa, mucize uğur böceği diyor. Ben buna noktalar falan yaptım ama yıkadım güzel olmadığı için. Güzel oldu da arkadaşlar. Oyun oynayıp yıkayacaktım. Bu tabii ki
Yani şehit Korgeneralimiz kendisine bağlı birlikleri denetlemek üzere bir faaliyet planlıyor ve bu planladığı faaliyette icra ederken bu olay gerçekleşiyor ki ilk daha hareket saatine ve düştüğü saate baktığımızda şu çok net ortaya çıkıyor.
bırakılacağım. Çünkü bunlarla bileklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Aa, bu onun teki olduğu için bununla bir şey yapamam. Bu tabii ki atılmayacak. Yani işime yarar bir şeyleri atıyorum. Bu tabii ki atılacak. Bu tabii ki atılmayacak.
İlk birliğin denetlenmesi bitmiş. Orada verilen bir öğlen yemeğinden sonra ikinci birliğe hareket edildiği esnada bu olay gerçekleşiyor.
Çok seviyorum gümüş olduğu için. Bu tabii ki onun tek olduğu için.
Burada tabii o denetleme faaliyetinin içeriğiyle ilgili o istihbari anlamda bir zarar vermemek adına çok detaya girmek istemiyorum ama muhtemelen Doğu ve Güneydoğu'daki yürütülen ve sizin de her gün haberleştirdiğiniz operasyonlara yönelik bir faaliyet ve hazırlık söz konusu kuvvetli ihtimal.
Aa, bu tabii ki atılmayacak. Diğerinin teki. Evet arkadaşlar, bu çekmecemiz boş. Ve şurada atılanlar, burada atılmayanlar var. İkinci çekmecemiz fondötenimiz tabii ki bitmiş, bitecek, bitti, bitecek. Bunu kullanıp öyle atacağım çünkü çok güzel bir fondöten.
İşte bu harekata ve operasyona yapılan hazırlıkta birliğin durumu, hazır olup olmadığı veya varsa ihtiyaçları, bunları bertaraf etmek üzere tedbirler alınması gibi bir takım ihtiyaçtan dolayı bu denetleme faaliyetleri yürütülür.
Bu hala bitmedi, daha yeni aldım. Dolive, kalan Dolive. Tabii ki atılmayacak. Ya atılmayacaksa buraya koyacağım ama yer kalmadı arkadaşlar. Bu tabii ki bittiği için atılacak.
Kolordu Komutanımız da muhtemelen böyle bir faaliyet hedeflemiş ve ona yönelik yapmış olduğu işte bu faaliyette bu olay gerçekleşti.
Atılacak. Bunun içinde tokalarım var. Tabii ki kalacak çünkü arkadaşlar kalması lazım.
O kişi 10 tane askerî helikopterimiz vatan evladı kahramanıysa kuvvetle ihtimal Kolordu Komutanımız helikopterde olduğuna göre emir subayından tutun korumasına kadar ve kurmay heyetine kadar da helikopterdedir diye düşünüyorum ben yanlış bir faaliyeti denetleme olduğu açısından incelersek.
Çünkü bitmiyor. Bu tablet satılacak. <laughs> Ay arkadaşlar, görüyor musunuz beni? Tabii ki atılacak. Atılmayacakları seçiyorum arkadaşlar. <laughs> Tabii ki atılacak ve faturamız da arıyorsa bu tabii ki atılacak.
Dolayısıyla şehitler belli değil ancak bütün o şehitlerimizi şimdiden rahmetle anmakta fayda var.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ve burada özellikle şunu belirtmekte yine fayda görürüm.
Ve herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Bir takım değerlendirmelerde